Arda oğlum sen niye okula gitmedin ya? Saat kaç oldu?
Ya babacım ya gideceğim okula gideceğim de bana biraz harçlık verebilir misin? Hiç param kalmadı.
Arda oğlum daha geçen sana beş lira harçlık vermedim mi ben ya?
Ya babacım okuldan defterle kalem istediler, onları alacağım.
Ya evladım yok ki bende para ya. Para bende ne gezer? Neyse yarın alırsın, öğretmenine söyle.
Ya baba ya okulda arkadaşlarım benimle dalga geçecek ya.
Arda tamam ya, yarın alacağız merak etme. Hadi hadi derse geç kalacaksın.
<laughs> Tamam baba ya, gidiyorum ben okula. <laughs> Arkadaşlar arkadaşlar ben geldim ya. Umarım geç kalmamıştım. Baldi Hoca kızmasın bana. Ya Arda ne geç kalması ya. Teneffüse çıktık, bir derse geç kaldın ya. Niye bu kadar geç kaldın? <laughs> Yok ya Arda ne kızmasın. Sadece seni sınıfta bırakacak. <laughs>
<laughs> Merhaba çocuklar. Eğer bu videoya like atıp kanala abone olmazsanız şehirdeki tüm çocukları kaçıracağım. Eğer şehirdeki tüm çocukları kaçırmamı istemiyorsanız videoya like atıp abone olun. Yorumlara da abone oldum yazın. Hadi videoya devam edelim. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Evet Ayda ya, niye bu kadar okula geç kaldın? Baldi Hoca var ya çok sinirlendi. Seni gelince dövecekmiş.
Ya arkadaşlar uyuyakalmışım ya. Maalesef uyuyakalmışım ya. Of, şimdi Baldi ile ne yapacağım ben şimdi? Aha, kesin uyuyakalmışsındır ya. Baldi'nin istediği defteri getirdin mi bakalım ha? Aa ne? Defter mi istemişti? Ya ben onu yarın alırım ya. Unuttum ya. Tüh. Ya Ayda hem derse geç kalıyorsun hem de kitap defter almıyorsun ya. Var ya Baldi sana daha çok fena kızacak. <laughs> Arda Baldi öğretmen var ya kesin seni bu sefer sınıfta bıraktı ya. Hadi arkadaşlar zil çaldı, hadi sınıfa gidelim. Ya <laughs> ben şimdi ne yapacağım? Arkadaşlar lütfen Baldi'ye yorum atın. Baldi de bana sınıfta kızmasın ya. <laughs> Hadi derse gidelim.
Çocuklar hoş geldiniz bakalım derse ya. Aa bakın buraya kimler gelmiş. Arda Bey siz zahmet etmeseydiniz biz gelirdik.
Ya öğretmenim ilk derse gelemediğim için çok özür dilerim ya. Uyuyakalmışım.
Aferin evladım aferin ya. Dersi de uyuyakalmışsın maşallah sana maşallah. Hadi kalk bakalım tahtaya, sözlü yapacağım seni.
Ya öğretmenim lütfen beni sözlü yapmayın. İlk dersi de dinleyemedim zaten. Neyin sözlüsü bu ya?
Evet evladım, bakalım rüyanda ne görmüşsün onları konuşacağız. <laughs> Hadi gel bakalım.
Ya öğretmenim çıktım tahtaya. İlk ders ne işlediniz arkadaşlar ya? Söylesenize. Arda ilk ders matematik işledik ya. Sen şimdi var ya kesin çakılırsın matematikten. <laughs> Matematik dersini işledik ya. Hadi bakalım bil bütün soruları. Aa şey öğretmenim ya Bir soru sorsanız olmaz mı? Matematiğim benim çok kötü.
Evet bakalım Arda. O zaman ilk sorun geliyor. Hazır mısın? beş kere beş kaç yapar?
Ay şey arkadaşlar lütfen bu sorunun cevabını biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Öğretmenim beş kere beş on yapar.
Vay Arda, demek yanlış cevap. Salak çocuk ya. Hem uyuyor hem derse geç kalıyor hem de soruyu yanlış biliyor ya. Hadi bakalım geç yerine otur, sıfır veriyorum sana.
Ya Baldi öğretmenim ya lütfen yapmayın ya. Niye sıfır veriyorsunuz bana ya? <laughs>
Arda evladım, hem derse geç kalıyorsun hem de beğenmiyorsun notumu ya. İstiyorsan eksi yüz verebilirim.
Tamam tamam öğretmenim ya, sıfır verin yeter ya. Eksi yüz falan vermeyin, vallahi sınıfta kalırım. Evet çocuklar, Arda'ya da sıfır verdiğimize göre dersimize devam ediyoruz. Hadi bakalım arkamdaki oyuncakların adını yazın bakalım. Arkadaşlar siz de yorumlara arkamdaki oyuncakların adını yazabilirsiniz. Ya öğretmenim ben bunları biliyorum ya. Bende var bunların oyuncakları ya. Bunun adı neydi ya? Evet evet öğretmenim, bende de var bunların oyuncakları da adlarını unuttum şimdi. Ya arkadaşlar lütfen bunların adını biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Biz bilmiyoruz çünkü. Öğretmenim öğretmenim Ayda sizin söylediklerinizi ka- kalemi kitabı getirmemiş. Ya Rüzgar niye hemen şikayet ediyorsun öğretmene? Öğretmenim ya yalan söylüyor, baksanıza önümde var kağıt kalem.
Ya Arda, sen kimi kandırıyorsun ya? O önündekiler bebek askerin kalem kağıdı. Biliyor bilmiyoruz sanki, bizi kandırıyor ya. Baksana şuna. Ver bakalım arkadaşına hemen eşyalarını.
Ya tamam öğretmenim ya, unuttum vallahi, evde kaldı ya. Vallahi yarın getireceğim, hiç merak etmeyin siz. Arda evladım, yarın getireceksen dersi de yarın gelseydin. Niye geldin bugün? Bir de geç kalıyorsun derse. Ya öğretmenim öğretmenim Arda'ya bir daha sıfır verin, bir daha bir daha bir daha. Aferin çalışkan oğlum Arda. Bak bütün derslerde hep en iyisini söylüyor ya. Arda evladım sana bir sıfır daha veriyorum. Ya öğretmenim ya derse geldim iki tane sıfır aldım ya. Ya öğretmenim ya iki kere sıfır aldım bir dersten ya. Ben bu gidişle var ya sınıfta kalacağım. Sizi de babama şikayet edeceğim ya. <laughs>
Tamam evladım, tamam ağlama ya. Merak etme, tamam bir sıfırını siliyorum. Sakın babana şikayet etme. Tamam öğretmenim ya, tamam oley ya, yaşasın oley.
Ya öğretmenim niye Arda'yı sınıfta bırakmıyorsunuz ya? Sınıfta kalsın ya. Of of.
Vallahi Arda çok kaşınma, vallahi sıfır sana veririm ha. Sen kalırsın sınıfta. Hadi çocuklar teneffüse çıkın bakalım. Hadi görüşmek üzere, bay bay.
Ya Rüzgar niye derste beni öğretmene şikayet ediyorsun ya? Vallahi döverim seni ya. Yeter artık yeter. Ederim ya. Bana ne bana ne. Alıp gelseydin kalem kitabını ya. Bana ne bana ne. Ya ne yapayım ya? Babam Babamda para yoktu. Para istedim ama parası yoktu ya. <laughs> Biliyorum tabii ya öyle olduğunu. Pis fakir. <laughs> Ya Rüzgar, niye bu çocukla bu kadar dalga geçiyorsun parası yok diye ya? Tamam olabilir. O bizim arkadaşımız. Evet ya Rüzgar, tamam parası olmayabilir ama dalga geçmene gerek yok çocukla.
Rüzgar çok ayıp sana, çok ayıp. Niye dalga geçiyorsun benim arkadaşımla?
Rüzgar çok üzdün beni ya. Sen benim en yakın arkadaşımdın ama benimle hep dalga geçmeye başladın. Biz fakir olabiliriz ama çok gururluyuz. Allah Allah ya, demek gururlusunuz. <laughs> Çok komiksin ya. Pis fakir, pis fakir, pis fakir. Ya oğlum çocukla dalga geçmesene ya. Niye dalga geçiyorsun hep ya? Of of. <laughs> Arkadaşlar ben evime gidiyorum ya. <laughs> Gelmeyeceğim bugün okula. <laughs>
Hı? Arda evladım sen niye bu saatte eve geldin ya? Senin dersin yok muydu?
Ya baba ya, ben artık okula gitmek istemiyorum ya. <laughs> Rüzgar hep benimle dalga geçiyor ya. <laughs>
Ne? Rüzgar seninle mi dalga mı geçiyor? Ya olmaz, siz kardeşsiniz ya. Siz çok iyi anlaşıyorsunuz. Niye seninle dalga geçiyor?
Ya baba ya, paramız yok diye kitap alamadım diye herkes benimle dalga geçti. Baldi bile bana çok kızdı ya. <laughs> Okula gitmek istemiyorum. <laughs>
Ne evladım, okula gitmek istemiyor musun? Bak ben okula gitmedim, büyüyemedim, para kazanamadım. Sen okula gidip büyü, büyük bir adam olacaksın ya. Merak etme, ben Rüzgar'la da Baldi'yle de konuşurum.
Ya baba ya, konuşsan ne olur ya. <laughs> Hep benimle dalga geçiyorlar ya. Ben artık okula gitmeyeceğim. Bana ne, bana ne, bana ne.
Ulan Rüzgar ya, niye bizim çocuğu ağlattın ya? Tamam paramız olmayabilir ama bizim de çok gururumuz var. Bak şimdi çok üzüldüm. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Rüzgar'ın Arda'ya yaptıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Lütfen Arda'ya yardım etmek için kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşmek üzere, bay bay.